Açısından.
Gideriliyor yani Avrupa fonlarından diyorsunuz.
Yani ben hep şey boyutunu düşünüyorum. Yani onlara yardım etmeyelim, onları bırakalım, onlar okumasın, onlar çalışmasın, onlar eğitim almasın. Yani ben bu olaya dediğim gibi başından beri insanı gözle bakıyorum.
Hı hı.
Yani burada Suriyeli, Iraklı, İranlı değil. Bir insanı gözle bakıyorum. Yani insanı gözle senin kapına gelmiş, senin toprağına gelmiş bir insana hadi git şuradan diyemiyoruz. Ama insan olan, Türkiye Cumhuriyeti kurallarına, yasalarına uyan, kültürünü, adetini, geleneğini, göreneğini çiğnemeyen, suç oranlarını arttırmayan kişilere bence Türkiye'nin kapıları her zaman açık.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugün biz Almanya'ya, Amerika'ya, İngiltere'ye gittiğimiz zaman ne yapıyorlar? Bize bir pasaport, bir vize istiyorlar değil mi? O vizeyi isterken ne yapıyorlar? Bakıyorlar ki bu adam suç işlemiş mi, işlememiş mi? Kırmızı ışıktan geçseniz dahi adamlar sizi almıyor yani.
Evet, tabii ki.
Şimdi böyle bir kontrol ve denetimden geçmedikten sonra, yapılmadıktan sonra elini kolunu sallayanlar Türkiye'ye gelmiyor yani. Ben burada kolluk güçlerinin veya işte dış politikadaki bürokrasinin bu konuda yaptırımlarının ciddi şekilde olduğunu da düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Peki hocam sosyolojik olarak baktığımızda Türk toplumu ile Suriyeliler arasında ne gibi şekillenmeler oldu? Yani sizce bir yardımlaşma, bir etkileşim görülüyor mu, söz konusu mu? Nasıl görüyorsunuz bu durumu?
Ya bu STK'larda, sivil toplum örgütlerinin Suriyeliler üzerine dayanışma yardımlaşmaların olduğu zamanlar, kimi zamanlar denk geliyoruz televizyonlarda veya sokaklarda görebiliyoruz.
Hı hı.
Bunun haricinde yapılaşmada işte geto dediğimiz böyle gecekondulaşma yerlerinde daha çok kümelendiklerini de görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü <clears throat> onları oraya iten yoksulluk oluyor. İşte bugün Alsancak'ta sallıyorum Mavişehir'de gelip de bir kirada oturacağına çok iyi yerlere gidiyorlar. İşte bir Gültepe'ye gidiyorlar, bir Menemen tarafına, bir Çiğli tarafına, bir FK5 tarafına. Yani kiraların daha ucuz olduğu yerlere gidiyorlar.
Hı hı.
Tabii çalışma hayatlarını da yaparaktan hayatlarını idame ediyorlar. Şimdi <clears throat> kültürel bazda bir çatışma yaşıyor muyuz dersek tabii ki bu çok istisnai durumlar ortaya çıkabiliyor. Ama genel anlamda Suriyelilerin bizim ülkemizde kültürümüzü çiğnediklerini, işte aile yapımızı bozduklarını, işte ne bileyim bir kültürel erozyon bizlere yaşattığını tam anlamıyla söyleyemiyoruz.
Hı hı.
Tabii onların içerisinden, gelenler içerisinden suç işlemişler, sabıkası olan insanlar da muhakkak <clears throat> vardır.
Var.
Onda dediğim gibi güvenlik güçleri çok iyi ayıklayabiliyorlar. Yani dediğim gibi bu olaylara böyle <clears throat> suçlayıcı gözle, direkt böyle ötekileştirerek bizden değildir, oradan değildir demekten ziyade o insanların bir keresinde bir insan olduğunu düşünüp Onların altyapısını, üst yapısını, sağlığını, eğitimini elimizden geldiğince yapmaya çalışmalıyız.
Hı hı.
Ve dediğim gibi, program başından dediğim gibi o Suriye'deki kaotik durum, kaos durumu bir an önce normalleşince inanıyorum ki hiç kimse vatanını, toprağını bırakmayıp koşa koşa memleketlerine de gider ve biz de inşallah insan olaraktan, vatandaş olaraktan davullu zurnalı bir şekilde güle güle deriz.
Evet. Evet. Peki hocam şunu merak ediyorum, sormak istiyorum size. Şimdi oldukça bayağı bir Suriyeli vatandaşımız Türkiye'de yaşıyorlar. Bundan bir 10 yıl sonrası ya da 15 yıl sonrasında sizce Türkiye'de nasıl etkileri olacak bunun?
Etkileri mi?
Etkileri yani kültürel anlamda olabilir, toplumsal anlamda olabilir.
Hı. Evet. Ya,
Nasıl etkiler olabilir, nelerle karşılaşabilir?
tabii şimdi etkileşim olayları bir iz bıraktıkları bir noktalar olacaktır. Hatta hatta şunu söyleyebiliriz. Suriyeli bir gencin işte gelip de bir Türk kızıyla evleneceğini de duyabiliriz. Duyduk da. İşte arkadaşlık yaptıklarını, işte bir dükkan açıp da yan komşusuyla etkileşim içerisinde olduklarını görebiliyoruz.
Evet.
Yani onların bizden öğrendiği, bizlerin onlardan öğreneceğimiz muhakkak bir şeyler olmuştur. Şahsen benim yakın çevremde bir Suriyeli arkadaşım olmadı.
Hı hı.
Olduğunda da dinlemek isterim yani. Konuşmak da isterim. Çünkü insanlar dinlemeyince, anlamayınca, ön yargılı bakınca en büyük tehlike ön yargılı kalmak yani.
Değil mi?
O insanı dinlemeden etmeden yargılamak çok kötü bir şey.
Hı hı.
Burada <clears throat> kültürel çatışma bazı yerlerde yaşanabiliyor. Yani insanlar arasında yaşanabiliyor. Örneğin metroda, İzban'da giderken yüksek sesli konuşmaları ve bilmediğimiz dili konuşmaları birçok insanlarımızın yani antisempatisini kazanıyor.
Tepkisine sebep verebiliyor anda.
Tabii bunlar da bakışlarla insanların işte göz temasları kuraraktan onların ürktüğünü de görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani şimdi şöyle bir şey oluyor toplumda. Örneğin bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, bir Türk'ün bir Almanya'da toplumun kabullenemeyeceği, toplum değer yargısını kabullenemeyeceği bir suçu işlediğini varsayalım.
Hı hı.
Tüm Alman halkı, tüm Türkler böyledir diyebilir mi? Bütün Türkler böyledir diyebilir mi?
Evet.
Şimdi Suriye'de bir çocuğun, bir gencin bir suç işlemesini biz tüm Suriyelilere yükleyemeyiz ki. Tüm Suriyeliler böyledir diyemeyiz ki. Ama ne vardır? O insanlar yoksullukla boğuşuyor.
Hı hı.
Göçle, savaştan kaçıp gelmişler. Yani tabii ki sabrımız çok uzun sürdü ama ben onu kabul ediyorum. Yani bu misafirliğin süresi gerçekten çok uzun sürdü.
Süreç uzun bir süreç oldu.
Ama uzun sürdüğü zaman da bu insanları dışarı atalım, kovalayalım, işte bu insanlara kötü davranalım anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Yani ben dediğim gibi program başından söylediğim gibi devletler arası normalleşme süreci başlayınca inanıyorum ki Suriyeliler de kendini güvende olacağını hissettikleri zaman, o taahhüt verildiği zaman Türkiye'de Suriyeli kalmayacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Kalsa da çok az miktarda kalır ve o artık o insanların da yasal hakları neyse onu kullanılır.
Evet. Şimdi hocam biliyorsunuz bu geçtiğimiz dönemki olan olaylar az önce de konuşmuştuk programın başında. Onun sonrasında bir Suriyeli karşıtlığı da meydana geldi şu anda toplumda ve son olarak da şunu sormak istiyorum size.
Hı.
Ülke insanımız, yani bizim vatandaşlarımız bu tür kitlesel göçlerde bu duruma nasıl bakmalı, nasıl yaklaşmalı ve son olarak da sizce ülkelerine dönüşleri sağlanacak mı? Bunu da sormak istiyorum, merak ediyorum.
Evet. Tabii bu herkesin merakla beklediği bir soru.
Evet, sizin düşünceniz nedir?
Herkesin istediği bir düşünce.
Hı hı.
Dediğim gibi bunun birçok parametresi var. Yani insanlar evet bir an önce gitsinler diyorlar. Bunu çok özür diliyorum. Alanım değil ama belli zamanlarda belli siyasi partilerin temsilcileri dahi bunu kendilerine bir şey biçip, bir prim biçip, işte geldiğimde göndereceğim, geldiğimde göndermeyeceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım deyip de Suriyeliler üzerinden o yoksul yaşayan, o çaresiz yaşayan, o bilinmezlikler içerisinde olan insanlar üzerinden dahi bir prim yapmaya çalışıyorlar.
Hı hı. Evet.
Tabii ben bunu şahsen doğru bulmuyorum. Yani bunu bir milli sorun olarak görmeliyiz. Yani ben nasıl PKK, FETÖ terör örgütü ülkemizin milli bir sorunu ise ya bu göçlerin de ülkemizin bir sorunu olduğunu milli olarak bakmamız lazım.
Hı hı.
Yani burada senin beyaz benim siyah değil de tümden bakmamız lazım buna. Hani Kıbrıs Harekatı'nda <clears throat> liderlerimizin gidip de orada bir birliktelik göstermesi tabii ne kadar mutlu edici, ne kadar memnun edici bir durum.
Evet.
Yani bu Suriye olayında da, Suriyeliler olayında da bir akıl birliği, bir ortak paydada bütünleşmek lazım.
Bir bütünlük sağlanması lazım.
Evet.
Hı hı.
Ha, biz insanlar olarak da bizler gerekli işte almış olduğumuz aile yapısı terbiyesi gereğince, gerek İslam dinimizin bize verdiği hoşgörü güzelliklerle, gerek işte atalarımızın bize bıraktıkları güzel deyimlerle, atasözleriyle, sözlerle, işte bir Mevlana'yla, Yunus'la, Hacı Bektaş'la, Mustafa Kemal Atatürk'le bizlerin hoşgörülü olduğunu, misafirperver olduğunu, biz aslında Suriyelilere bunu gösterdik.
Hı hı.
Yani biz Kayseri'de çıkan bir olayla Suriyelileri istemiyoruz yapmadık. Ama orada biraz daha dediğim gibi dış güçlerin provokasyon hareketlerinin olduğunda da şahit olduk. Orada dış güçlerin oyunları da vardı. Bu normalleşme sürecini tıkamak istediler.
Değil mi?
Fakat vatandaş olarak ben genelde Türkiye halkının hoşgörülü olduğunu ve birkaç kişi böyle bağırarak çağırarak istemiyoruz diyebiliyorlar ama onlar da bazı böyle duygu seli kapıldıklarını düşünüyoruz.
Evet.
Hocam döneceklerini düşünüyorum demiştiniz az öncesinde de.
Evet.
Peki sizce dönecekler mi? Tekrar son olarak sormak isterim.
Ben
Kapatmadan. <laughs>
şöyle empati yaparaktan konuşuyorum. Yani kendimi onların yerine koyaraktan konuşuyorum.
Buyurun lütfen.
Benim başıma böyle bir şey gelmiş olsaydı, bir geçici koruma altında bir vatandaş olmuş olsaydım, şahsen şöyle düşünürdüm.
Hı hı.
Yani bugün nereye gitseniz toprağınız çekiyor. Ağacınız çekiyor sizi. Anneniz babanızın mezarı çekiyor sizi. Yani burada Suriyeli kaldığı zaman, şu anda Suriye'de güllük gülistanlık bir ortam olduğunda, işte altyapısı, sağlığı, okulu, eğitimi olduğunda, ya kapılar açıldığında gelin işte bakın şu sizin okulunuz, şu sizin eviniz, şu sizin pazarınız, şu sizin caminiz denildiğinde inanmıyorum burada Suriyeli'nin kalacağını. Kalsa da çok az kalır.
Hı.
Yani ben döneceklerine şahsen inanıyorum. Ama kendilerini güvende hissettikleri zaman gidecekler.
Değil mi? Bir güven duymaları gerekecektir muhtemelen.
Çünkü düşünün ya, tabii o güveni de Suriye yönetiminin vermesi lazım. Yani buraya gelen vatandaşlarımız korunacağını, güvende olacağını, onlara aslında bir sevgi, barış, gönül eli uzatılması lazım.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu güzel sohbet için, verdiğiniz değerli bilgiler için iyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Evet, savaşın adı zaten kötü.
Evet.
Savaşa her zaman karşıyız. Hiçbir zaman da savaşın olmasını istemiyoruz.
Hatta savaş dediğinizde ben <clears throat> çok takdir ettiğim ve kendisine büyük feyiz aldığım, o da düşünür ve sosyolog merhum Cem İmreli'nin çok güzel bir sözü var.
Buyurun. Hı hı.
Der ki, tüm dünya toprakları için bir kişinin kanının akıtılmasına değmez. Bakın şu sözden yola çıkaraktan ben kendini kaybetmiş dünya liderlerine, kendini kaybetmiş art niyetli insanlara, rantçı, çıkarcı, betonlaşmaya giden insanlara, yeşili kaybeden insanlara, doğayı hunharca kullanan insanlara, hepsine burada diyorum ki lütfen kendinize saygınız olsun, insanlara saygınız olsun.
Çok önemli. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, bugün de Hayat Güzeldir programının sonuna geldik. Önümüzde bir hafta sonumuz olacak ama pazartesi günü bizler yine İZ Televizyonu ekranlarında saatler 11'i gösterdiğinde sizlerle birlikte olacağız. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bizde kalın, izde kalın. Hoşça kalın.